Cümleten selamünaleyküm. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sekizinci ayın kaç ne dedik? on ikisi değil mi? Saatlerimizde üçe çeyrek var. Şu anda Karabük'ün içerisindeyiz. Artık izin bizim için bitti. Sıla Yolu iki bin yirmi üç dönüş. Diğer bir tabirle de Gurbet Yolu iki bin yirmi üç şu anda an itibariyle bizim için başlamış durumda. Arkadaşlar az önce vedalaştık. Annemizden, babamızdan, abimizden, sevdiklerimizden. Benzinlikten de mazotumuzu aldık en son. Bu sefer geçen seneki gibi olmadı. Kontrol ettim. <laughs> Doğru aldık. Dolu depoyla yola çıkıyoruz. Ee, Edirne istikametine doğru hareket ettik artık. İstanbul Edirne istikamete devam edeceğiz. Henüz daha Karabük'ün içerisindeyiz. Dönüş yolculuğumuz başladı dedik. Arkadaşlar bizlerle aynı saatlerde yolculuk yapanlar, gümrüklerin aktüel durumlarını merak edenler, e, yollar hakkında daha doğrusu bilgi almak isteyenler olursa e, onlar için e, özellikle de bizimle beraber aynı saatlerde yolculuk yapanlar için diyelim. E, gene her zamanki yaptığım gibi, geçen sene yaptığım gibi, gelirken yaptığım gibi tekrar ben e, özellikle de gümrük geçişleri hakkında tekrar videolar yapmaya devam edeceğim. Bu ilk videomuz, şu anda yol, yolculuğa başladığımız video. Bunu şu anda onun için çekiyoruz. Karabük'ün içerisinden henüz daha çıkamadık. iki üç kilometre var daha fabrikaya varmamıza. Fabrika zaten Karabük'ün çıkışında. Ee, bu tür videolar gene gelecek. Yollar hakkında aktüel videolar gelecek. Eğer bir yerde otelde falan kalırsak, herhangi bir yerde, henüz şu anda kesin bir nerede kalacağımız, nerede konaklayacağımız konusunda bir bilgimiz yok açıkçası. Yani bir fikrimiz yok. Yolculuğun durumuna göre o anki e, an ne gerektiriyorsa saat kaçta nerede oluruz onu bilemiyorum ama şu an itibariyle evden en son çıktığımda kontrol ettiğimde e, gümrüklerde aşırı bir yoğunluk görünmüyordu. İlk etapta tabii bizim için Edirne'den, Türkiye'den çıkış yapmak. Kapıkule içerisinde çok bir yoğunluk görünmüyordu. O yüzden ilk hedefimiz şu anda e, Kapıkule gibi görünüyor. Belki yaklaşık yarım saat, kırk beş dakika, bir saat bir bekleme olabilir. O da zaten orada dinlenme gibi bir şey oluyor. Onun için başka gümrüğe şu anda gitmeye gerek görmüyorum açıkçası. Ama yolculuğun ilerleyen saatlerinde Edirne'ye yaklaştıkça tekrar bir iki sefer daha tabii kontrolümüzü yapacağız. Arkadaşlar güzel bir izin geçirdik her zamanki gibi. Azıcık ondan bahs-, biraz da ondan bahsedelim. Ee, yani gene ata topraklarına gittik, Yozgat'a gittik, Karadeniz'e gittik. Bizim bir Doğu Karadeniz e, turumuz vardı, planımız vardı. Aslında düşüncemiz vardı. Tam böyle netleşmiş, netleşmiş bir plan değildi ama gitmek istiyorduk fakat olmadı. Çocuklar baba biz zaten iki haftalığına geldik. Biraz daha babaannemizin dedemizin yanında vakit geçirelim dediler. Oraya gideceğiz, bir hafta da orada geçireceğiz diyerekten biraz daha açıkçası aşırı sıcaklar vardı ve dağ bayır dolaşmak sıkıcı olur, biraz e, yorucu olur gibisine düşündü çocuklar.
Aşırı sıcaktı.
Onlar istemeyince ben de fazla ısrar etmedim. Öyle bir Karadeniz gezimiz vardı, Doğu Karadeniz gezimiz. Onu iptal ettik diyelim. Ee, Onun haricinde güzel bir izin geçirdik. Yani her zamanki gibi e, çok zevkli bir izin oldu. Eğlenceli bir izin oldu. Ben bu arada yanlış şeritteyim herhalde. Aslında şuraya doğru girmem lazım. Evet. Buraları da değiştirmişler arkadaşlar. Geçen sene başlayan inşaatlar vardı. Karabük'ün girişinde, çıkışında, Beşmireler istikametinde, Safranbolu istikametinde. Buralarda büyük değişiklikler yapmışlar. Evet. An itibariyle Karabük'ten çıkış yapıyoruz. Sıla yolu iki bin yirmi üç dönüş. E, Gurbet yolu iki bin yirmi üç başlamış durumda arkadaşlar. Eğer takipte kalırsanız, merak ediyorsanız, yolların durumlarını merak ediyorsanız e, kısa kısa videolarım gelecek, izleyebilirsiniz. Ben e, kendimiz de içinde olmak üzere bütün yolda olanlara, hala gelenler var, akrabalarımızdan da gelenler var, kuzenlerden de gelenler var. Hem gelenlere hem dönenlere, bütün yolda olan bütün gurbetçilere e, hayırlı yolculuklar diliyorum. Allah kazasız belasız herkesi varacağı yere, e, varmak istediği noktaya, sevdiklerine dönüyorlarsa evlerine varmayı sorunsuz, kazasız, belasız, cezasız nasip eyler inşallah diyelim.
Amin.
Fazla uzatmadan yolculuğumuza başlıyoruz. Şu an itibariyle de Karabük'ten çıkış yaptık. Sağ tarafımızda fabrika. Demir çelik fabrikası buradan başlıyor ve uzunca devam ediyor zaten. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, bir sonraki bu kısa videomda eğer herhangi bir ekstra bir durum olmadığı sürece Kapıkule'den e, veyahut da diğer bir gümrük kapısına yönelirsek oradan gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.